Light
Bombayı kur Çağrı. Çağrı bomba bomba Çağrı.
Çağrı nereye gidiyor?
B'ye dön B'ye, akılları karışsın.
Oğlum salak mısın sen ya? Nereye gidiyorsun? A'ya mı gidiyorsun kafada karışsın diye kurup?
Aa çözüyorlar çözüyorlar Yağmur.
Ya sen ne yapıyorsun?
Hadi aldın eli aldın eli. Be.
Ne güzel oynamışım kanka, niye? Bu kadar hakaret yemeye hak etmemişim ki zaten bak. Oynamışım ya.
Yo bayağı enti. 3 kişi vurmuşsun abi.
NT bu arada.
Ya ne yapayım oğlum?
Mal Botan'da bir tane de mal botan vursa win round.
Sorma ya.
Ben zaten vurdum oğlum.
Ya.
Adamı kaldırdılar geri.
Evet, jet de orada.
Overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı, kilim, yolluk.
Diyorsun sandım. Ne haber kanka? Manyak bir şey abi.
Hadi. Abi lütfen ya.
Yayıncı olmasam atardım.
Lütfen ya.
Kanka buraya bıraktım silahı, onu şey yap al.
Nece bak bak ne yapıyorum bak.
Girlik girlik pırr.
İçerisi çok güzel. Şampiyonlar Ligi gibi.
Oha.
Ölüm Allah'ın emri Hüseyin kardeş. İyi oyunlar.
Siz oraya şey yapın. Smoke attığı an söyleyin, arkaya ulti atacağım. Geldim. Go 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 go. Abi. Abi bak.
Ne oldu lan? Ben ne yaptım oğlum, ne oldu?
Selamünaleyküm abi, Ferit abi buradan geçti mi?
Lan! Oğlum söylesene adam yanında diye.
Lan cehennem geldi cehennem.
Sik.
Geliyor bak geliyor. Ya. Dostum Mete bela atacak.
Kendini niye onu öldürtüyorsun Batuhan? Git öbürünü öldürt ya.
Tamam hamsi üstüme üstüme yüzdü.
Tukan abi C C C Q dash.
Tamam.
Haydi.
C C C giriyorum Allah!
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Işık gördüm.
Geldi arkadan.
Ben de orası. Aa! Sümük gibi düştüm oğlum. Biraz daha profesyonel olacağım.
Görmedik biz amına koyayım.
Gene gel.
İpte adam beni vuruyor. Amını siktiğimin fizik motoru. Ben size bir fizik motoruyla alakalı bir şey anlatacağım. Var.
Ayakta kalan
İpe asılıyorsun. İpten asılarak yukarı çıkıyorsun, tamam mı? Nasıl silahı nasıl kullanacaksın? Onu kullanamazsın, anladın mı? Anladın mı? Onu kesin ip var. İp var hocam, doğrudur.
Sen kime vurdun lan şimdi? Ha vurdum. Şimdi sen naneyi yemedin mi?
İlk başta gitmedi ama.
Attention for ladies. Overlock machine has come to your feet. Corners of carpet, rug. It's made in 5 minutes.
Üstüme uçacak ya.
Pardon, sağa yanaşabilir miyim?
Hayır ya.
Sağ hanımefendi, sağ tarafa yanaşıp eşya yükleyecek.
Hayır.
Oha.
Nasıl oluyor ya?
Ben gidiyorum amına koyayım. Sikerler ya.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Gelin lan. Gelin lan. Yaklaşana karanlığın içinden takarım. Yaklaşana takarım. Aman!
Ağam bunlar bizle eğleniyor.
Taşak geçtiler.
Ne yaptın kızıma? Ya Taret niye ölmüyor?
Ne eğlence.
Hoş geldiniz. Buyurun buyurun buyurun.
Reis bu tarz videolar çekiyorum, izlemesen bile destek amaçlı şey atarsan sevinirim.
Sen bir şeye bak.
Kanka saydı ki operatör olabilir.
Geldi ışınla sarsana beni mi?
Ne? O ne lan öyle çıkış mı var orada?
Abi sen.
Tamam. Ya bu ne, Spiderman misin sen amına koyayım?
He, ne oldu ki?
O ne lan öyle?
O ne abi?
Kayo. Anana kayo.
Tak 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 tak. Ananı. Bu kim lan?
Son 30 saniye.
Ana!
Tak diye buradayım.
Abi. Sokayım seni.
Son 30 saniye.
Benim Avrupalı trash'imi gördün mü? Avrupa'yı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Heaven heaven. Ezan mı okunuyor lan? Allah'ım affet Allah'ım.
Kırabilirsin Ferit onu. Kırabilirsin onu. Pinliyorum Ferit. Köşeye geç. Kırabilirsin.
Ya yazık. Kıyamam.
Senin amına koyayım ya.
E kırdın işte kanka.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
NT lan sana.
Ha bir de bizimkine bak.
<laughs> Kanka,
Bir de bizim çocuğa bak, izle hadi.
Burada ama ben güç gösterisi yapıyordum yani rakibe gücümü gösterme gösterisi yapıyordum. Bu talihsiz bir sahne olmuş yani. Yoksa aynı Ben ezbere oynuyorum burayı.
tabii.
Ezbere oynuyorum.
Aynen.
Niye? Benimkine de karşı kanka Light'de ben sesleniyorum ya. Böyle pozisyonlarımda ben yapıyorum. Karşıma bir tane rakip koy, onu vuruyormuşum gibi. Ya bu bilgisayar değil mi ya? Bir tane karşıma adam koy orada, ben hareket yaptım ölmüş olsun.
Kanka bunun için adama para vermek lazım ama Çağrı. Biraz zor yani.
Hamamda hepsi hamamda. Bu iş bende.
Bak ne güzel oynuyorum aslında adam vurabilsem.
Geri geldi. Bunca Neye güvenerek yaptın?
Nereye geldi bak?
Ben neredeyim ya? Niye buradayım ben ya?
B'ye hızlı girebiliriz.
Hadi hadi bir deş benden hadi.
Kör atarım.
Kör at, kör at, kör at ipneleri. Yok et ipneleri. Gir. Bu imkansız bir şey ya.
Allah Allah. Ya buraya kırmızı şortlu.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Wow.
Hepsi burada.
O klavyeyi nasıl öyle yan tutuyorsunuz?
Ben de artık yan oynarım.
Sen dik dik tut. Daha keyifli.
O senin oyuncağın, benim değil.
Tamam. Oy.
Overlock makinesi ayağınıza geldi.
Gelme bana.
Biliyorum biliyorum, bir susun.
Evet, taktik yapıyor. Çözün çözün.
Abi ben kıza bakıyorum, kız neden bana bakmıyor? La oğlum belki o kız kördür.
Abo. Ya hayır. Hayır. Hayır.
Yağmuru gördüm ya.
Ya hadi be.
Silah atmadık. Türk müymüş lan? Ha, öyle mi?
Oy.
Oha.
O nasıl oldu lan?
Oyun gitti. Görki ses geliyor mu lan benim? Alo. Evet çözüyor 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 çözüyor.
Ben aslında ya.
Çözüyor vallahi çözüyor. Alo.
Beni bulamazsın gülüm.
Gel şuradan bir tane indireyim HS'yi. Forklift'te duruyor adam sürekli, öbür tarafta forklift'te duruyor. Try to try to try to try to one forklift sürekli tekrar tekrar orada adam. To here.
No one understand you.
English please?
No one understand you.
Okay. İngilizce bilmiyormuş o adam, yapacak bir şey yok.
Lan göremiyorum ama.
O ne oğlum?
Peleriniyle geliyor üstüme sürekli ya.
One side.
Yine TP atmış. 3'tür. Benim üstlerimde plays yapıyorsun. Beni YouTube'lara konu yapıyorsun. Senin ananı s**. Çok triggerlandım sana. 3 oldu bak. Allah'a döverim seni.
Burayı blokla.
Ne yapıyor lan?
Burayı blokla. Şuradan da buff verdim. Tamam. Allah'a emanet.
Patlattım onu, patlattım.
Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz arkadaşlar.
Çok iyi olmuş. Harbiden çok iyi olmuş. Şöyle chat'e atayım da like atalım, daha fazla yapsın like edit. Chat'e atalım abi. Like'ımızı atalım ki teşvik.